Gökhan, deniz kenarına ev yapalım Gökhan. Hadi denizi görelim Gökhan. Ay, acaba şu anda ne yapıyor? Kafasına vursam kendine gelir mi ya acaba? Ne yapıyorsun lan? Kafaya tek atıyor mu acaba?
Yazıyorum.
Onu mu denesem? Kafaya tek atıyor diye mi denesem? Neyse ben gidiyorum.
Neredesin?
Denize doğru iniyorum aşağıya, denize doğru.
Tamam, oradaki şeyleri topla, ben de şuradaki kayaları alayım. Kaya önemli, lazım olacak.
Bak birisi buraya ev yapmış, birisi gelmiş yıkmış abi. Böyle tahtadan ev yapılmaz.
İnsan değiller ki.
Hı. Search. Aa, antiradyasyonik pil.
<laughs> Ya kumanda hep radyasyondan bozuluyordu.
<laughs> Aha bir tane daha.
Şimdi çok iyi.
Kaç tane buldum biliyor musun Gökhan? yirmi iki tane.
Ne boka yarıyor ki acaba?
E, radyasyonu azaltıyor. Lan pil derken hap olan pil. <laughs>
<laughs>
Ulan Allah belanı vermesin. Salak. Aa yol var burada.
Yollar, yollar. Hemen yol buldun ya, hemen git hemen.
Yoldan karşı, karşıya geç Gökhan. Sahile doğru in. Ben sahildeyim.
Oğlum şeyi kaybedeceğiz ya. Nereden gelmiştik buraya?
Oğlum şu yolu takip edersek şehri buluruz. Sen niye şey yaptın ya? Sen rahat ol, buluruz illa ki.
Oğlum odunun oradan odun gördün mü? Topla ya. İki tane odunun yanından geçmişini almamışsın.
Oğlum burası çok güzel lan. <laughs> Vallahi burası çok güzel ha.
Kurul o zaman.
Tam şey.
Haydi.
Emekli yeri Gökhan.
Kurul.
Tam emekli sahil kasabası.
Yazlık mı yapıyorsun şimdi evi?
Neredesin?
Evi yazlığa
Ne oldu lan? Bitirdiniz mi evi?
Sahile gel sahile.
<laughs> evi
Ne?
Ya
yazlık yapıyorlar.
Bitirdiniz mi evi?
ebesinin doğu nereye gittin ya?
Ne?
Ne yapıyorsunuz hacı? Bitirdiniz mi evi?
Ev patladı.
Ev patladı ya. Server kapandı, o yaptığımız ev gitti.
Hacı buraya bir yazlık.
Aynen buraya.
<laughs>
Göksel ben kayboldum.
on tane lazım. Nerede, nasıl kayboldun?
Vallahi billahi hiçbir fikrim yok şu an nereye gideceğim ya.
Ne var etrafında Gökhan? Yapma Gökhan.
Kulübe var, zombi kovalıyor.
Yapma Gökhan. Yola gel yola.
Güneş, güneş ne tarafta?
Güneş. Güneş.
Güneş bizim evin e, sen böyle aşağıya doğru iniyorsun ya. Hani eve gelirken sahile doğru.
Güneşi sırtıma mı almam lazım?
Sırtını alman lazım. Evet aynen. Yol nerede? Yolda mısın peki?
Değilim abi. Zombi kovalıyor. Ve bırakmıyor.
Yola çık. Yola çık yola. Yola çıkıyorum ben de. Torç yapabiliyor muyum ya? Yapamıyorum. Low grade fire.
Ya bin tane kay- taş gö şey gördüm. Odun gördüm.
Her şeyi bırak, odunu modunu boş ver. Oduna moduna boş ver.
<laughs> Canını kurtar.
Canını kurtar, yola doğru koş. Ben de yola doğru gidiyorum. O tahtalarla ölme Gökhan. Yemin ediyorum yarın oyuna girmem.
Ay.
Gökhan yarın oyuna girmem.
Ölürsem ben de girmem.
Sakın. Sakın, ben yola doğru koşuyorum. Yolu bul.
Ayı, ayı gelmeseydi bari.
Yolu bul.
Hava iyice gidiyor.
Abi sahile geldim.
Yolda mısın?
Yok yoldan çıktım oğlum ya. Dönemiyorum ki şu an.
Vallahi yaktım hacı. Gökhan artık yani herhalde bunu görürsün ya. Yani doğru yerdeysen bunu görmenin <laughs> imkanı yok. Hani tanıyamamanın imkanı yok yani. Bu Göksel dersin. Dört tane campfire yaktım yolun üstüne. Odun bittikçe kesiyorum.
Meşaleyi yaktım geliyorum ben şu an yolda.
Yakıyorum ya. Yemin ediyorum
<laughs> Mangal ateşi.
şeyde Taksim'de polise böyle barikat kurmadık.
Bari. Barikat. Hıdrellez.
Vallahi billahi barikatı kurdum ya.
E şimdi benim güneş tam karşıma alacağım yani yoldan dönünce. Şu an tam
Abi işte yol düz olsa tamam da yol kıvrımlı. O yüzden bir şey söyleyemiyorum yani.
sen sahilde evdeyken ona bakınca güneşe tam nerede oluyor?
Evet. Kuzey doğumda oluyor.
Neydi o?
Yani doğum orasıysa bizim evde haritanın ee,
Ben güneşe koşmalı mıyım onu çözemedim.
sol desen benim kafa var ya uçtu şu anda. Haritanın güney doğusunda aynen. Haritanın güneydoğusunda bizim ev. Güneydoğu neresi? Haritanın burası olması lazım. Ya da burası olması.
Kuzeybatının karşısı.
Benim var ya devreler yandı ya. Şöyle meydana da bir flare atıyorum Gökhan. O da çok işe yaradı gerçekten.
Oo, onu var ya. Kilometreden görür valla.
Lan çok acıktım ya.
Gökhan sıkayım mı bir tane?
Sıkma ya, bulacağım ben orayı.
Evet, flare hiç gözükmüyor. Acaba campfire'lar söndü mü? Bu ayı da ne gitmedi be buradan.
Öldür. Eti çıkar.
Yok.
Eti sadece hayvandan mı çıkarıyorsun?
Hmm.
Geyik de var.
Hangardayım abi.
Hangi hangar?
Büyük hangar.
Ne var hangarda?
Hangar konteynerlar vardı ya.
He.
Oradayım işte.
Tamam dur bekle. Orada peki flare attım bir tane, onu görebiliyor musun?
Şu an bir sik göremiyorum.
Dur bekle, hangara geliyorum. Bir dakika dur. Dur hangara geleceğim. Ananı sikeyim, kayboldum. Bir dakika.
Şeydeyim ya şu an, tamam. Tamam tamam.
Kaybolmayacağım şurada. Bu ayı mı?
Ben bulurum zaten ben ya, şey yapma. Ayı orada duruyor hala, bıraktığım ayı.
Domuz ha.
Domuz abi.
Heh, o ayıyı gördün mü?
Dünyayı döndüm geldim, o pezevenk hala orada.
Heh, şükür ya.
Tam bur- buraları patlatıp geliyorum gene.
Bizim büyük buluşma.
Heh.
<laughs> Sarılma anı.
Hangarda çıkmış mı ya loot?
He.
Demek ki ya. Evde misin? Betonarme evde misin?
Hangardayım şu an.
Amına koy. Heh, gördüm ya. Duyuyor musun Gökhan?
Hı.
<laughs>
Amına koyayım, duyulmuyormuş ki.
Ne?
Duyulmuyormuş ki. Sen duydun mu?
Neyi duydum mu?
Ya sen orospu çocuğu seni.
He, duydum. Ay vurdu, sinirlendi. <laughs> Oh be kardeşim ya. Burada loot çıkmamış evde daha. Oh be abi. Oh be.
Ama harbi böyle bir ev yolu gerçekten olur.
Hı? Ama ev çok güzel yerde değil mi ya?
Süper yani.
Şuradan başlattık. Yok buradan başlatamayız. Şuradan başlatırım. dokuz tane pıt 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 üç tane pıt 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 üç tane. Tık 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 tık.
Çimenler de bayağı gerçekçi rüzgarla şey yapıyorlar.
Ben halledeceğim ya, halledeceğim. Aa, bu sen daha şunu görmedin. Grass on true. Al sana çimen. Normalde böyle.
Yani onu kapatıyorsun.
Aha.
Yani onu kapatmak
Nasıl? Ya kasıyor ya hareket ederken. Şu an, şu anda da koşamıyorum da. Nasıl ama bırak be.
gerçekten böyle bir olsun, süper.
Güzel bir mekan bulmadık mı ya?
Evet, bak abi sen mesela buraya kurdun ya evi.
Hı hı.
Mesela bizim memleketteki akıl olsa sola dön. Nereye kurardı?
He.
<laughs> Tam tepeye.
Şuraya.
<laughs> O ben de yan. Düz de değil hani.
Aynen.
<laughs> Tepe tamam, tam yan.
Yalnız Gökhan, ev var ya yukarıdan hiç gözükmüyor biliyor musun?
Diyorum.
Alakası yok. Tamamen kuytu burası yani. Tamamen.
Lan dedim zaten buraya kuralım.
O zaman buraya kimse gelemez. Oyunun bir mantığı olmaz ki abi o zaman. Yani ancak dışarı çıkmanız lazım.
Ya biz zaten dışarı çıkacağız oğlum.
Ha, kaçarken buraya kaçacaksınız.
Yani malzemeyi burada depolayacağız. Sonra yağma yapacağız, döneceğiz. Yağma yapacağız, döneceğiz.
Zombiler buraya saldırabilir mi? Hayır mesela peşinizden geldi diyelim.
Ondan sonra oluyor. Bak geldi mesela, tamam mı peşimizden?
Buraya kadar geldi.
Koştuk, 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 koştuk.
Girdiğin an bitti olay.
İçeri girdik.
O dışarı kaldı. Geri gider mi o? Ne yapar?
Kapıyı kapattık. Bitti gitti ya.
Ne yapar o?
Evimizde mutlu mesut.
Sonra on saat sonra girince biri koyar sana.
Geri gider mi, ne yapar o?
<laughs> Ama burada bekler yani. Gitmez.
Ha, onu diyorum işte yani.
<laughs>
Anca vuracaksın silahla. Ya da şey, öldürmen lazım.
Ee, silahı alacaksın içeriden, çıkartacaksın. Ölür mü dersin?
<laughs> Kafadan.
<laughs> Ölür mü? Lan! Öl.
<laughs>
Altı canım kaldı hayvan.
Vur baltayı vur ya. Vur baltayı.
Kafadan vurunca ölmüyormuş, onu öğrendik.
Öldüm. Gökhan, bütün plankler gitti. Al hepsini.
Ya nasıl ya?
Senin Allah belanı versin çocuk. Kanı Allah! Kampta da doğmadım.
Ya nasıl olabilir böyle?
Çıkıyorum Gökhan. Bir daha da girmiyorum bu oyuna. Şu anda çıkıyorum.
Ya medikitin yok muydu oğlum?
Çıktım Gökhan. Girmiyorum bir daha da oyuna. Bitti oyun benim için.
Tamam ben hemen tarif ederim sana ya.
Öyle tarif marif yok hacı. Bir daha gireceğim. Aynı yerde doğarsam siktim belanı. Hiç hayatta girmem yani. Girerim tek başıma başka serverda oynarım. Ya gerizekalı çekti kafadan vurdu ya aptal.
Oğlum ölür mü diye sordun orada, ben de merak ettim.
Ya aptal, ben vuramıyor muyum senin kafana denemek için? Gerizekalı ya.
Seni sığlığı.
Aldın mı plankleri?
Seni sığlığı. Aldım aldım.
Sleeper aktif. Mal. Evi yapma, o evi ben yapacağım gerizekalı.
Evde uyumadın ki oğlum.
Ya salak ya bu çocuk. Oğlum sleeping dedi acaba? Yo. Baygınlıktan uyandım. Aynı yerde doğdum. Senin ben belanı sikeyim.
Çok mu uzak bura?
Bilmiyorum ki neresi olduğunu.
Yolda mısın?
He he yoldayım. Amına koyayım. Nerede olduğum belli değil lan.
Yolu takip et. O da dört tane şey yaksın. <laughs>
Ben var ya, ya medkitleri de store'a koymuştum. Tam dönüp box'tan medkit alacaktım ya. Ebeni sikeyim. Suicide. Allah belanı versin. Allah'ından bul. Biz adamlardan kaçalım diye base yapıyoruz. O amına kodumun kapısını da açık unuttum değil mi?
Hayır, kapalı amına koyayım.
Kapalı mı?
<laughs> Amına koyayım.
Beter ol pezevenk.
Kendime bir yatak yapayım da uyuyayım.
Seni evde niye doğurmuyor ya? Normalde evde doğardın.
Ne?
Normalde evde doğuyordun. Niye doğmadın?
Evde uyumadığım için mi öyle oldu bilmiyorum ki.
Kapın da var.
Cloud yok mu ya?
Cloud koydum ben box'a. Seni gerizekalı.
Ulan tam dört tane yetecek kadar koymuşsun ya, helal olsun.
Gerizekalı.
Vurayım kapıyı da yatayım be.
Ben orayı bulamazsam öyle yatarak kalırsın orada Gökhan.
E ne yapacağım ki ben sonuçta çıkamıyorum buradan.
<laughs> Allah'tan kapı kapalıymış. Kaldı içeride.
İçeride bakalım. <laughs> Ne olacak şimdi? Ölecek.
Ben oraya gideceğim.
Çok zevkli ya burası.
Ya da ölecek. Kendini öldürecek yani.
Yani. Ya arkadaş sen niye sıkıyorsun güzel kardeşim, sen salak mısın ya? Ya durup dururken ulan yolda da doğmadım hiç.
Resmen ikinizi de öldürdü.
Oha! Lan büyük yatak yapmışım ya.
Büyük yatak yapılıyor zaten.
Yo küçük yatak yapıyorduk ya oğlum yere koymalık. Yer yatağı.
Planları vardı.
Bayağı karyola yaptım ben.
Biz onları lootladık oğlum. Yapmadık.
Mutlamadık be yaptık.
Lan beni çıldırtma lan.
Lan yapılıyor amına koyayım o. Eminim iki tane yaptım sleeping pad. Al işte on beş kullan.
Burası neresi? Ya ben senin belanı sikeyim ya. Burası hangi şehir? Buranın yolu yok mu ya? Heh, radyasyon da başladı. Güneş nerede kalıyor?
Vallahi şöminenin ateşi yok.
<laughs> He, göremiyor da salak tabii.
<laughs> Evet.
Ben böyle koşacağım ya. <laughs> Ya. Ah be Gökhan be. Ah be oğlum. Şeytan doldurur demedi mi sana annenler küçükken ya? Salak gibi koşuyorum ya. Salak gibi koşuyorum ya.
Yoldan koşacağım bizim şeyi görünce soldan yağdıracağım.
Hı hı. Geliyorum Gökhan. Ya buralar nereler benim hiçbir fikrim yok ya.
<laughs> Ya Gökhan öf be kardeşim. Vallahi var ya bulayım seni öldüreceğim oğlum. Vallahi sıkacağım kafana.
Yani şey yaparsın ya. Hıncını alırsın. Yatağımda boğ beni Göksel.
Vallahi.
<laughs>
Vallahi sıkacağım kafana.
Abi bu yazı senin değil değil mi?
Benim.
Şekiller kimin?
Hı?
Şekiller kimin?
Ne bileyim. Oğlum onu hazır aldım ben. Ne şeyinden bahsediyorsun? Çıktın mı Gökhan sen oyundan?
Çıktım ya.
Hayır onu demiyorum ya.
Niye çıktın?
Ne yapayım evin içinde? Ne yapmamı istiyorsun?
Geldim ben buldum evi. Ne güzel teşekkür edecektim seninle ya. Gir oyuna gir.
Harbiden buldun mu ya?
Gir gir. Mal ver bana şu şeyleri, plankleri.
Nasıl buldun ya?